Herkese merhaba arkadaşlar, ben Minecrafteviege ve bugün sizlerle Brookhaven'da bir video çekiyorum ama arkadaşlar bu video başka bir tane video çekecektim Brookhaven'la ilgili. Arkadaşlar bu ne? Görebiliyor musunuz? Bunun ne olduğunu biliyorsanız sünger bunun nasıl yapılacağını yorumlara falan yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar bu ne? Yanında Batman Fish var. Arkadaşlar bu böyle bir şey yok. O arkadaşlar hamsi de çıktı. Hamsi de çıktı. Sıkıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Biliyorsanız yorumlara yazın. Nasıl yapıldı, yaptılar bunu? Bunlar kim? Dokunuyorum, kabul de etmiyor. Nasıl bu kadar büyüyor? Bak. Nasıl insan değil? Nasıl yapacak? Böyle bir tane güncelleme de gelmedi Roblox'a. Brookhaven'a. Hem kanlı işte. Hacklendi mi? Oyun mu hacklendi? Arkadaşlar hemen bir bakmanızı şey yaparım. Bu video ne zaman yüklenir bilmiyorum. Biraz yavaş oluyor ama çok ciddi ciddi bu hayır bilmiyorum. Ha, şu an bir uçaktan bir atlayarak bakalım diyorum. Atla. Atla kanka. Atla uçağa gel. Arkadaşlar şimdi sıkmayı deneyeceğim. Bakın arkadaşlar hareket ediyorlar, bize bakıyorlar. Bu ne? Arkadaşlar bununla ilgili video çekelim mi? Yorumlara yazın. Ha, zaten çekeceğiz de. Hadi. Koş Batman Fish koş. Arkadaşlar la Batman Fish şu atlamaya tıkla. Atlamaya tıkla. Evet. Atlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar görebiliyor muyuz? Bu Brookhaven'a ne oldu? Bilmiyorum. Bir anda bunlar çıktı ortaya. Herhalde Brookhaven kötüle işgal ediyor. Eklendi. Arkadaşlar Brookhaven'a sakın girmeyin. Bunları görürseniz de korkmayın. Hızlı kaçın. Batman Fish neredesin? Doğma noktasına gel. Doğma noktasına gel. Batman Fish gel, sana bir şey göstereceğim. Şimdi yapacağımı yap.
Üzerine siyah şeyler giy. Saçını falan her şeyini çıkar hatta. Simsiyah ol. Veya sen hiçbir şeyini çıkarma.
Mısır yer misin?
Batman Fish bu ne? Batman Fish bu kıyafeti iyi. Küçül ve arkandaki falan arkandakini çıkar sadece. Gel Batman Fish. Gel. Evet, küçült ve kendini simsiyah yap. Gözlüğünü falan da çıkar. Gözlük, saçını. Arkadaşlar biliyorsunuzdur belki o bak bir tane bak kullanacağız şimdi. Gel Batman Fish. Hemen çıkar, simsiyah yap her şeyini. Arkadaşlar hamsi ne alaka ama ya. Kanlı bir de. Ve Brookhaven'ın eklediği bir şey mi? Ama Brookhaven. Gel gel arkandayım gel. Gel dur dur. Dur şu motora atla. Şu motora bir dakika. Bir dakika sen dur. Arkaya atla arkaya. Arkadaşlar gidiyor. Bilmiyoruz bunun ne olduğunu. Ama biliyorsunuzdur. Hemen yatma şeyini kullanıyorum. Görünmez bir motor çıkartıyorum. Bundan hemen ayaklarının olduğu yere gidiyoruz. Görünmüyorum çünkü motorun içine saklanıyorum. Motordayım yani. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar şu dağa gidiyoruz şimdi. Hatta bu araba dağa çıkamaz. En iyi arabayı çıkartıyoruz bana göre. Bin, bin, bin. Arkadaşlar 3 sonra her şeyi fulle. Arkadaşlar gidiyoruz. Dağa tırmanacağız arabayla. Şu dağa. Arkadaşlar tabii başka üyelikle alamıyorum bu oyunda. Biliyorsunuz günümüz şartlarında. Arkadaş zorlanmadan çıkıyor araba. Araba zorlanmadan çıkıyor da. Bakın. Zorlandığı kısımlar var. Yalansız. İşte onu biz de bilmiyoruz. Batman Fish.
Bir araştırdık. Bak bulamadık da. Anam! Batman Fish! Düştük. Düştük. Bir daha deneyeceğim. Tırmanmayı. Tırmanamadık bu sefer. Bir daha bir en yüksek katta arkadaşlar bir şey yapacağım. Arkaya bin Batman Fish. Arkasına Yomorka bin. Hemen araştırma arabamız. Doğayla kamuflajla. Hemen çıkaralım. Arkadaşlar gerçekten şu an hiçbir şey yapmıyorum. Hani bu benim de değil bu şey. Yani herkesin girebileceği bir tane sunucudayım ama yani her neyse bilmiyorum. Biliyorsanız Roblox adminlerinin olduğu bir oyuna yazmayı unutmayın. 200 leyzem birazcık da düşürelim gücü. 100 100 iyidir. Birazcık daha düşürelim, 70 iyi. Batman Fish atla. Batman Fish yukarıya koş. Yukarıya koş Batman Fish. Arkadaşlar bunu şu yukarıya gel Batman Fish. Hızlı gel. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar her yerden gözlüyorlar bize. Bakıyorlar. Bir de ondan küçüldük zaten. O bildiğin hatta her yere kamuflaj olabilmek için siyah yaptık. Ben bir sniper'a da bakacağım. Arkadaşlar bu ne? Batman Fish pardon. Bir an görüşme kapandı. Arkadaşlar hemen bakıyorum. Bakın. Bakın. Bakın şu askeri yer var. Şurada asker var. Sıkmaya da. Dağın en tepesinde hani bir tane şeylerin falan çıkabildiği yer var ya. Dronların falan oldu. Oradayım. Evet. Gel. Tamam. Geldim mi?
Tamam. Ben de geliyorum. Gel. Batman Fish ben. Dur Batman Fish. Dur. Hemen şöyle bir tane bisiklet çıkartalım. Batman Fish. Şunu al hemen. Yok, kabul et. Koyu bir tane bisiklet olsun. Biniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu kaldırmışlar. Böyle daha hızlı gidiyorduk. Ha, hatta kaldırmamışlar. Bir dakika Batman Fish, sen burada dur. Dur Batman Fish. Hemen bir dur Batman Fish. Bisikleti sen indir. Bisikleti indir. Bisikleti indir. Seni alacağım. Dur. Beni takip et Batman Fish. Dur da. Dur şimdi olduğun yerde dur. Başkası sen yandakine bin. Şu yandakine bin. Ve ona da binme. Dur kanka. Dur. Dur dur. Gel. Diğerine bin. Şimdi diğerine bin. Diğerine bin. Diğerine. Evet. Gel Batman Fish. Gel. Takip et beni. Arkadaşlar şimdi şuradan ben hız limitini aldım. Sadece bu var. Ben de gel Batman Fish. Arkadaşlar. İnsanların keyfini bozuyor bu. Korkutuyor bu. Bu Brookhaven oynayanı. Bu ne yani? Yasak mı böyle şeyler? Ve benim arkadaşlarımla girip girip duruyor. Şöyle bir tane tutayım, olmadı. Arkadaşlar. İçindeyim, içindeyim. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu kim? Ve biliyor musunuz nasıl bu yapılıyor? Kim bu? Kim olabilir? Gözleri ne? Nasıl? Herkese bakıyor bu. Arkadaşlar korkunç öldüren, herkesi öldüren bir tane şey vardı. Bunlardan vardı. Ona çok benziyor. Arkadaşlar ama video uzun yapmayacağım. Direkt videoyu keseceğim. Burada bir tane daha video çekeceğiz bununla ilgili. Yani bununla ilgili değil, yani hikaye ile ilgili. Ve bye. Abone olun arkadaşlar lütfen. Kanalımız çok az abone. Bye.